Osmanlı'dan devrolmuş bir dolandırıcı Eyüplü Halit. Asıl adı Halit Keskiner. Osmanlı ve Cumhuriyet tarihinin en büyük dolandırıcılarından. İstanbul'un işgal altında olduğu son günlerde Halit eski bir bina kiralayıp kendi karakolunu kurar. O günlerde zaten otorite boşluğu yaşanan İstanbul'da bu iş kimsenin dikkatini bile çekmez. Sahte karakolda kendisini komiser, arkadaşı Arap Abdullah'ı da bekçi olarak yutturur. Arkadaşı Arap Abdullah'ı bölgede oturan zengin Rumlara gönderir ve karakola çağırtır. İkili arka odayı nezarethane gibi yapmıştır. Eyüplü Halit Rumları nezarete attırıp para karşılığı tekrar serbest bırakır. Bu numarayla ikili neredeyse oradaki tüm zengin Rumları dolandırır. Türk ordusu şehre girmeden bir gün önce de karakolu boşaltıp tüyerler. Daha bitmedi. Hayatının geri kalanında yaptığı alengirli işler yüzünden Eyüplü Halit'in suç defteri iyice kabarır. Sürekli cezaevine girip çıkar. 1935 yılında yolu bir Sultanahmet cezaevine düşer. Koğuşta kasa hırsızı lakaplı İtalyan bir suçluyla tanışır. İtalyan suçluyu kafaya alır ve beraber İtalyanca bir mektup yazıp Mussolini'ye yollarlar. Sayın Mussolini, ben fikirlerinize çok değer veren ve size hayran olan bir Türk'üm. Size olan sevgim yüzünden burada beni hapse attılar. Çoluk çocuğum evde aç kaldı. Yardımınızı benden esirgemeyin yazdırır. Aradan bir ay geçer. İtalyan Başkonsolosu İstanbul valisiyle görüşür ve Halit'le görüşmek istediğini dile getirir. Eyüplü Halit'e yüklü miktarda para gönderir. Cezaevi müdürü, bu dolandırıcı Halit değil mi? Bizim Eyüplü Halit. Bu ne anlar faşizmden der. Çağırır Halit'i. Gel buraya anlat. Ne dönüyor burada der. Eyüplü Halit, ben parasızdım. İtalyan kasa hırsızını görünce aklıma bu geldi der. Böylece Eyüplü Halit ülke sınırlarını aşarak Mussolini'yi bile dolandıran Türk olarak tarihe geçer.